Evet, girişimciliğin ikinci prensibi adım atmayla alakalı konuşacağız arkadaşlar şimdi. İlk bölümde hayal kurmayı anlattık. Hayal etme, hayal kurma ve hayatınızdaki farklı olasılıkları aynı bir heykeltıraş gibi sizin kendinizin bir taş olduğunuzu düşünürseniz veya bir odun parçası, bundan daha farklı ne yapmak istersiniz? Yani mevcut durumu ne hale getirmek istersiniz? Bunu bir defa sorguladık. Sorguladıktan sonra bunu sorgulayıp eğer eyleme geçirmiyorsanız hiçbir anlamı yok. Yani daha beter size zarar yani. Kurduğunuz hayali bu sefer gerçekleştiremediğiniz için daha kötü. Ya en azından ignorance is bliss deniyor ya. Yani eğer zaten mevcut hayatınızda mutluysanız yani size hayal kurdurmak ve onu değiştirmiyorsanız daha kötü yani. Onu net söyleyeyim. Dolayısıyla onu hayal kurduktan sonra değiştirmek gerekiyor. Bunun da bir tek yöntemi var arkadaşlar. Bir sonraki aşamaya geçmenin adım atmak yani. Adım atmak, başlamak. Çok klişe ama çok güçlü arkadaşlar. Yani binlerce postta bu anlatıldı. Instagram'da işte motivasyon sayfalarında paylaşılıyor. Basitmiş gibi geliyor ama basit değil gerçekten. Adım atmak işi başlatıyor. Net bilgiler vermem gerekirse arkadaşlar, şurada şu probleme düşüyor girişimciler. Özellikle girişimciler bunu biraz daha anlayacak ama özellikle beyaz yakadan gelenler burada sanki bir proje yapmam lazım. Büyük bir proje, bir teknoloji projesi, bir SaaS projesi, böyle devrim yaratmam lazım, dünyayı değiştirmem lazım ki önümüzdeki hedefler oydu yani. Apple'ı gördük, Facebook'u gördük, işte Airbnb'yi gördük vesaire, bütün bu markaları gördük. Sanki böyle bir proje yapmamız gerektiğini düşünüyoruz. Aslında ben işte Bahçeşehir Üniversitesi'nde M B A yaptığım dönemde oradaki Türkiye'deki böyle girişim dünyasındaki esen rüzgar oydu iki bin on beşlerde. Aslında benim de girişimciliğe beni yönelten zaman da oydu. Oradaki aldığım o girişimcilik, girişimcilik değildi hatta yani. Orada böyle bir startup kurma fikriydi. Sanki girişimcilik böyle bir startup kuralım, işte bir melek yatırımcılar olsun vesaire böyle bir şeymiş gibi algılanıyor. Ama realite bu değil arkadaşlar. Daha basit şeylerle başlanabilir. Nereden başladığınızın hiçbir önemi yok. Hangi adımı attığınızın hiçbir önemi yok. Bu e-ticaret olabilir, yapay zeka olabilir. Yapay zeka ile alakalı bir girişim başlatabilirsiniz. Bir hizmet oluşturabilirsiniz. Trendyol'da satış yapabilirsiniz. E-ticaret satışı yapabilirsiniz. Bir hizmet ne olduğunun hiçbir önemi yok. Sebebini anlatayım size. Ben şimdi ilk olarak ilk girdiğim, yaptığım girişimde yamaç paraşütü yapıyordum ben. İşte beyaz yakadan sıkıldığım için işte hafta sonları kaçış için yamaç paraşütü ve dalış yapıyordum. Daha sonra dedim ki ben bu ürün ve bunu niye ürünleştirmiyorum? Ve bunların satışını yapan bir platform kurdum. S E O, Google Ads, WordPress'i kullanarak bir platform kurdum ve bunun üzerinden yamaç paraşütü ve dalış satmaya başladık arkadaşlar. Burada aslında benim başlamam noktam buydu. Ardından bu girişim başarılı oldu ve beni işimden istifa ettirdi iki bin on dokuz senesinde. Sonra iki bin yirmi senesinde pandemi patladı ve o iş tamamen gitti arkadaşlar. Benim başta kurduğum hayalim neydi? Yani hayal kurdum ya ilk başta. Ne istiyordum ben? D V Haber'de Dijital Nomad diye bir belgesel izledim. Şu an YouTube'da o belgesel hala vardır. Hatta altında da benim yorumum var. Bu video benim hayatımı değiştirdi diye. Ondan sonra bunu izledim ve ilk hayalim benim dijital nomad olmaktı yani.
Lokasyondan bağımsız, gezerek, uçarak, dalarak bir şekilde bir hayat devam ettirmekti. Aslında şu an böyle YouTube kanalları da görüyorsunuz, böyle YouTuber da görüyorsunuz. İlk çıkış noktam buydu açık söylemek gerekirse. Ve ardından pandemiyle başarılı da oldu açık söylemek gerekirse. Ve ciddi anlamda biz o zamanlar işte S E O'da çok fazla rakip de yoktu. Ve ben bir anda buradan maaşımın on katını kazanmaya başladım ki hep Amerikan firmalarında çalıştım, hep iyi maaşlarda çalıştım, iyi şartlarla çalıştım. Yani kazandığım paranın ölçeğini siz düşünün o dönemler. Sonra bu para tabii ki pandemiyle birlikte battı. Sebebi benim o dönemde pandemiyle birlikte bütün işte aktivite işleri, turizm işleri bitti. Sokağa çıkamadı insanlar biliyorsunuz. Dolayısıyla e, ilk girişimim bu şekilde battı. Ve ikinci tarafa girdiğimde daha sonra Amazon'a gittim. Geçtim. Amazon e-ticarete geçtim. O dönemde çok fazla popülerlik dönemde ve tam yükseliş döneminde ve oranın gerçekten kaymağını yedim arkadaşlar. Yani orada benim hayatımda işte bütün hayatı boyunca insanlar işte bir birden sene sene bir bir atlar. Ben o beş altı senelik süreçte on kat yirmi kat atladım yani bir anda. Bütün hani hem bilgi seviyesi olarak, kapasite olarak, finansal olarak, yaşam şartları olarak bir anda hayatta level atladım kısacası yani. Dolayısıyla bunu yakalayarak oldu ve burada aslında burada öğrendiğim Google Ads, S E O ve beyaz yakadan getirdiğim o finansal bilgiler, işte proje yönetimi gibi bilgiler burada bana destek oldu arkadaşlar. S E O, burada da advertising mesela çoğu insan yapamıyordu. S E O ve proje yönetimi gibi yeteneklerden dolayı ben birinci üründe başarılı oldum. Daha sonra bunların eğitimlerini sattık. İngiltere'ye taşındım. İngiltere'de hizmetler vermeye başladık. Mesela Amazon dünyasında İngiltere'deki Amazon tarafında bir ekosistem oluştu. Şirket açma, depo. Buradaki bütün ekosistemi aslında İngiltere'de ben başlattım mesela. Burada bir dönem hani insanlar burada hala çok iyi paralar kazanıyorlar. Ve bunu başlattım İngiltere tarafında. Amazon'un ardından işte şimdi yapay zeka tarafına geçtik. Özellikle bir buçuk senedir yapay zekanın yükselişiyle birlikte ilk önce kendi sistemlerimizde kullanmaya başladık ve benim burada şu an baktığınız zaman mesela bu platformun içine girdiğiniz zaman bir sistem görüyorsunuz ve bu sistem aslında bizim bütün aşamalarda takip edecek olursanız zaten göreceksiniz. Güzel bir dizayn var. Kaliteli bir müşteri yolculuğu var diyeyim. Yani sizin ilk bizle iletişime geçtiğiniz andan itibaren işte toplantı yapılması, platformu tanıtılma, ücretsiz videolar, şu an ücretsiz bir şekilde izliyorsunuz bunları. Ardından paralı videolar, orada da yani bir farklı level atlatıyor. Onun sonrası devam ediyor ve aslında sizi bir şekilde bir buradaki büyüme ritmine sokuyoruz. Burada aslında bizim o Amazon tarafı döneminde Verdiğimiz eğitimler, danışmanlıkla oluşan sistemi aslında birebir buraya kopyaladık yani. Biz buraya kaslı kuvvetli geldik kısacası. O sayede bu kadar hızlı bir şekilde eksponem, tabii ki yapay zekanın da popülerliğiyle birlikte hızlı bir şekilde biliyoruz. Çünkü yani karşımızdaki rakiplerin daha deneme yanılmayla birçok bulup çözeceği yeri biz çoktan geçtik yani. Demem o. Buraya geldiğimizde aslında ilk benim başladığım şey neydi arkadaşlar? Ben WordPress'le, S E O üzerinden, S E O ve Google Ads'le yamaç paraşütü veya dalış aktivitesi satacağım. Şu an ne yapıyorum? Türkiye'nin en güçlü yapay zeka platformunu kuruyorum. Ve burada bunları satış pazarlamasını yapmak için bir SaaS platformu geliştirdik. MentorX SaaS platformu. Ve ben artık bir SaaS platformu sahibiyim ve bunu pazarlıyorum. Yani iş buradan buraya geçti. Dolayısıyla burada aslında başlangıçta neyle başladığınızın hiçbir önemi yok. Zaten yol sizi eviriyor. Burada anlattığım yedi senelik olay arkadaşlar bu arada. İşin içinde çok fazla detay var. Çok fazla tabii ki yaşanmışlıklar var. Hatalar var, başarılar var, birçok şey var. Ama sonuç itibariyle anlatmak istediğim, başladığım yerle geldiğim yerin arasında zaten uçurum var. Dolayısıyla işin özü adım atmak. Nereden başladığınızın o yüzden önemi yok arkadaşlar. Muhtemelen zaten başlangıçta hata yapacaksınız. Bir şeyler yanlış gidecek ki o da zamanla düzelecek. Prensiplerin arasında zaten o da var arkadaşlar. Birazdan anlatacağım. O durumlarda ne yapmanız gerektiğiyle alakalı da. Bu bölümde bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki bölümde süreklilik ve dayanıklılık konusunu anlatacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Son olarak sizlere Türkiye'nin en güçlü yapay zeka otomasyonu topluluğundan bahsetmek istiyorum. Şu an yüz kırk altı üyemiz var ve her geçen gün büyüyor. Burada ücretsiz eğitimlerle başlayabiliyorsunuz. Başlangıçta buradan başla dediğimiz bir rehber kısmı var. Aynı zamanda davet ettiğiniz zaman ve bizden satın alma gerçekleştirdiği zaman herhangi bir tanıdığınız yüzde kırklık bir affiliate sistemimiz var. Bu kısımda yine ücretsiz bir şekilde yapay zeka otomasyon temellerini anlatıyorum. Burada yirmi üç tane ders var. Bu kısımda da haftalık bir şekilde o hafta dünyada ne konuşuluyorsa o içerikleri çektiğim bir otomasyon eğitim video serim var. Ve ardından da yaklaşık altı bin tane hazır otomasyonun bulunduğu bir otomasyon bankamız var. Ardından da ücretli eğitimler var. Yapay zeka temelleri eğitiminde yirmi üç bölümde en ince detayına kadar yapay zeka otomasyonuyla alakalı bilmeniz gereken bütün detayları anlatıyorum ve sağlam bir temel kuruyoruz. Ardından ücretsiz bir şekilde yine Make ve N sekiz otomasyonlarını haftalık olarak yüklediğim N sekiz ve Make otomasyonlarına erişebiliyorsunuz. Ayrıca burada blueprintleri de paylaşıyorum. Yani buradaki benim kurduğum otomasyonları otomatik bir şekilde kendi N sekiz ve Make sunucularınıza atıp çalıştırıp siz test edebilirsiniz. Platforma üyelik yapmak için skool nokta com slash Y Z O yani yapay zeka otomasyonuna girip bu şekilde kayıt olmanız gerekiyor. Kayıt olduktan sonra Sizden e-mail adresinizi, isim soy isminizi ve telefon numarasını istiyoruz. Ardından telefon numarası bıraktığınız zaman ekip arkadaşlarım size ulaşıyor ve siz de yarım saatlik bir toplantı yapıyor. Bu toplantının sebebi hem tanışma, hem platformu size anlatma, hem de platformun kalitesini korumak için gerekli arkadaşlar. Ayrıca eğer internet sitesine ulaşamazsanız beni Instagram'dan emre nokta ekom'dan takip edip yine ekibime buradaki WhatsApp adresinden de erişebilirsiniz arkadaşlar. Platformumuz